Demek Malişka'nın sorunlarının çözümü bu.
Sona?
Ah, Malişka! Nasılsın?
Beni boş ver, sen nasılsın?
Harikayım. Kiran teyze nerede?
Sona?
O...
Ah, merhaba teyze.
<laughs> Nasılsın? Seni görmek çok güzel.
Nasılsınız? Sizi de öyle.
Tanrı'ya şükür geldin. Şimdi onunla sen ilgilen.
Zaten o yüzden geldim.
Tamam. Siz oturup konuşun, ben dönerim.
Evet Malişka tatlım olamaz. Sorun ne?
Rishi.
Rishi? Bizim Rishi. Yani senin erkek arkadaşın Rishi. Şimdiye kadar evlenmiş olmanız lazımdı.
Hayır, evlenmedik.
Ne? Nasıl yani ne?
Çünkü Rishi başka biriyle evlendi.
Aman tanrım. Yani Rishi sana ihanet etti. Ve sen o yüzden kendini öldürmek mi istedin? Beni dinle. Hiçbir şey senin hayatından daha önemli değil. Hiç kimse, hiçbir şey. Yaşadığın sürece her şeyi yapabilirsin. Ölürsen hiçbir şey kalmaz.
Kapa çeneni. Buraya bana akıl vermeye mi geldin?
Şimdi seni tokatlarım, her şeyi anlarsın.
Ama beni anlamıyorsun. Benim asıl sorunum Rishi değil.
Ne? Kim?
Lakshmi.
Peki Lakshmi kim? Bekle. Rishi'nin karısı. <laughs> Aman tanrım. Bir saniye. Eğer sorunun Rishi olsaydı seni anlardım. Ama sen karısı... Sen Rishi'yi seviyorsun. Rishi de seni seviyor. O zaman sorun ne peki? Karısı olsun başkası olsun ne fark eder ki? Göreceksin, senin sorununu şıp diye çözeceğim. Senle Rishi'yi evlendireceğim. Aslında ne evliliği? Seni ve Rishi'yi balayına göndereceğim ve ondan sonra eve geri döneceğim. Sana söz veriyorum. Ve bütün bunlar hemen olacak. Ve bir daha sakın ölmekten falan bahsetme lütfen. Olayı senden duymak istedim. Ve duydum. Hatta çözümünü bile buldum. Bir saniye. Şuna bak.
Bu ne?
Aman bak şuna.
Tam olaysın. Bu Lakshmi. Sen Lakshmi ile nasıl tanıştın? Ne zaman? Nerede?
Sorununun çözümü o.
Alo, dinliyorum.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Size Bayan Vinita Ajmera ve sekreteri Jack Leş'in akşama burada olacağını haber vermek istedim.
Oh, harika.
Ama Bayan Ajmera'nın bir ricası var. Kendisi eğer mahsuru yoksa Bayan Lakshmi ile tanışmak istediğini söyledi.
Lakshmi yani gelinimiz mi?
Evet efendim.
Aa, nedenini sorabilir miyim peki?
Bir neden belirtmedi efendim. Sadece sizden rica etti. Ama eğer isterseniz ona hayır diyebilirim efendim.
Hayır, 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 hiç sorun değil. Ona Lakshmi ile tanışabileceğini söyleyin. Aa, bir dakika, bir dakika. Siz söylemeyin, ben onu arayıp söylerim.
Peki efendim.
Teşekkür ederim. Lakshmi ile neden tanışmak istiyor ki?
Bu sorumun çözümü nasıl olabilir? Söyle Sonal. Fotoğrafı nerede çektirdiniz? Onunla nasıl tanıştın? Ne?
Sonal gerçekten bir de gülüyorsun.
Ben...
Sen Lakshmi'yi nereden tanıyorsun? Onunla arkadaş mısın? Ne zamandır tanıyorsun? O köyden geliyor sen. Bunu bize hiç söylemedin.
Teyze, teyze sakin ol, sakin ol lütfen. Lakshmi ile ben arkadaş değiliz, hayır asla. Aslında birbirimizi tanımıyoruz bile. Yani ben onu tanıyorum ama o beni tanımıyor.
Nasıl tanıştın peki? Fotoğraf nereden çıktı?
Aslında buraya geliyordum ve...
Hanımefendi lütfen yardım edin hanımefendi. Bayım, bayım, bayım lütfen yardım edin. Lütfen. Lütfen hanımefendi lütfen yardım edin. Lütfen, lütfen Gudaspar'daki köyüme gideceğim. Bilet için para topluyorum. Lütfen biraz para verin. Tanrı sizi mutlu etsin. Lütfen bana yardım edin. <laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Affedersin, özür dilerim, benim kafam dağıldı. Sizi görmedim, göremedim. Hata bende, özür dilerim. Alın, kendinize ve çocuğunuza iyi bakın. Buralarda dolaşıp dileneceğinize köyünüze gidin, bir iş bulmaya çalışın. Biraz para kazanırsanız en azından onurlu ve huzurlu bir hayatınız olur. Kendinize iyi bakın. Lütfen dikkat edin.
Tanrı kocanıza uzun ömür versin. Bütün dilekleriniz kabul olsun.
Tanrım, bu dünya aptallarla dolu. Ona boşu boşuna 500 rupi verdiniz.
Evet, sadece o kadar vardı. Köyüne gitmek istiyordu, o yüzden verdim.
<laughs> O köyüne falan gitmek istemiyor. Bakın ne diyeceğim. Yarın yine buraya gelirseniz bu kadını yine burada bulacaksınız. Başkalarını kandırmak için aynı hikayeyi anlatacak. Şimdi de sizi kandırdı ve bir şekilde sizden 500 rupi aldı.
Pardon. Bu araba sizin mi?
Evet.
Mahsuru yoksa adınızı öğrenebilir miyim?
Lakshmi. Lakshmi Rishi Oberoi.
Pardon, tekrarlar mısınız? İsminizi tam duyamadım.
Lakshmi Rishi Oberoi.
Bu cahil köylü kadın Rishi'nin karısı mı? Onu herkes kandırabilir. İnanamıyorum. Rishi Malişka'yı onun için mi bıraktı?
Ne oldu?
Ya hiç fotoğraf çekebilir miyiz? Lütfen. <laughs> Tamam. Gülümse. Ve bu o fotoğraf. Şuna baksanıza. Baştan aşağı köylü cahilin teki. Açıkçası eğer sorunun buysa o zaman sen Lakshmi'den de cahilsin.
Kapa çeneni Sonal. Sen Lakshmi'yi tanımıyorsun. Ona cahil diyorsun çünkü sadece o tarafını gördün. Sırf dilencinin teki onu kandırdı diye. Ama o aptalın bütün Oberoi ailesini aptal yerine koyduğunu bilmiyorsun. O herkese Rishi'nin Lakshmi'den daha iyi bir kız bulamayacağına inandırdı. Onu tanımıyorsun.
Gerçekten de inanmıyorum.
Hayır Sona. Doğru söylüyor. O kız çok safmış gibi davranıyor. Ama aslında çok akıllı ve kurnaz. Her zaman kendini üstün göstermeye çalışıyor. Hem bunun için her şeyi yapabilir.
Ah.
Hatta bir kere teröristlerle bile mücadele etti. Haberleri izlemedin mi?
Teyze, açık konuşmam gerekirse ben bir insanı gördüğüm an tanırım. Ve Lakshmi çok ama çok kolay bir hedef. Onu Rishi'nin hayatından anında çıkaracağım. Hiç zor olmayacak, göreceksiniz.
Evet. Ben de aynen öyle düşündüm ve onları evlendirdim. Bu düşündüğün kadar kolay değil. Bu kız çok akıllı diyorum sana.
Senden de mi?
Evet, hiçbir şey bilmiyorsun. O kız Rishi'yi tamamen avcunun içine aldı.
Avucunun içine almasına izin veren sensin Malişka, çünkü pes ettin.
Hayır Sonal, öyle bir şey yok.
İnanın öyle bir şey var. Bir insan ne zaman kazanır biliyor musunuz? Onun kazanmasına izin verdiğimizde, pes ettiğimizde kazanır. Ve sen tam olarak bu hatayı yaptın Malişka. Pes ettin. Ben 2 dakikada bir insanın ne olduğunu anlarım. Ve şu Lakshmi. <laughs> Gerçekten mi? Sen ve Lakshmi. Kıyas bile kabul etmez. Sen ondan daha iyisin.
Onu biliyorum.
Onu biliyorsan beni de biliyorsun değil mi? Ben bir şey yapacağım dediysem mutlaka yaparım.
Onu da biliyorum. Çünkü ben de öyleydim. Aynen senin gibiydim. Ama ne yapabildim ki? Lakshmi'ye bir şey yapamadım. Her yolu denedim. Lakshmi'ye kaybettim. Her seferinde kaybettim. Çünkü şans onun yanında. Şansı onu destekliyor. Ve ben Lakshmi'nin şansı karşısında hep yenildim.
Senin neyin var Malişka? Sana ne oldu böyle? Ne zamandan beri bu kadar karamsar ve çaresiz oldun? Bana bak ve benim gibi olmaya çalış. Benim ne yaptığımı biliyorsun değil mi? Önce en iyi arkadaşımla aramı bozup ondan kurtuldum ve sonra kocası onu terk etti.
Onu hayatından çıkarıp benimle evlendi. Sen de aynısını yapmalısın.
Sen karısı oldun. Neden? Çünkü senin hayatında Lakshmi yoktu.
Bir değil binlerce Lakshmi olsaydı bile yine hepsinden kurtulurdum.
Sen öyle san. Lakshmi çok akıllı. Sana Lakshmi'den kurtulamazsın diyorum.
Bana meydan okuyorsun ha? Tamam. Meydan okuma kabul edildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.